Merhaba arkadaşlar, ben bugün yeni bir kanal açtım. Bu kanalda yeni kanal açtım YouTube'da. Takip etmenizi bekliyorum. Şimdi konuya geçelim. Bugün böyle bir defterim vardı. Şöyle göstereyim. Arkası da şöyle stickerlarla dolu. Bunu boş duruyordu. Ben de kullanayım dedim. Şuraya ödevimi yazmıştım. Burada şöyle bir yer yaptım. Ocak. Burada ise böyle bebek yaptım giydirme de, bu da oyuncağı şöyle. Ama daha kıyafetlerini hazırlamadığım için böyle kalıyor. Şurası gardırobu işte de daha yok eşyaları. Burası bir dolap. Orada ilk gösterdiğim sayfada bunları yedirebilir. Yani pişirebiliyorsunuz. Burası bulaşık yıkama yeri. Bulaşıklar var şöyle. Çıkartıyorsun. Temizledikten sonra şu yana koyuyorsun. Böyle. Burada da şöyle adamın dikenlerini şöyle çekiyorsun, çıkartıyorsun. Geri takmam lazım. Ee, neyse sonra takarım. Evet, burada da bir tane mikser yaptım. Buraya şöyle içine meyveleri koyup şey yapabiliyorsun. Burada ise bir tane kız yaptım. Defteri kapatmaktan saçı biraz katlanmış. Şöyle bir şey. Heh. Şöyle saçını kesiyorduk. Ama ben defter kötü gözükmesin diye kesmeye kıyamadım. Ee, sayfa geçmiyor. Buraya Ramazan'la ilgili şeyler yaptım. Bayramla ilgili şeyler yaptım. Şu Ramazan pitesine bakın arkadaşlar. Burada e, bir tane saksı yaptım. İçinde mi tohumları bakayım. Yok, içinde değil. Heh, şurada tohum yeri. Aa, bir tane geldi elime. Şöyle tohum. İçine koyuyorsun. Fiskiyeyle şöyle suluyorsun ve çiçek çıkıyor. Gerçek değil ama arkadaşlar. Neyse, şu anlık bu kadar yaptım. Daha yapamadım. Buraya ne yapayım siz karar verin. Yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.